Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli ve sevgili Akradyo, Akra dinleyenleri, Cumanız mübarek olsun. Hepinize Allah'ın selamını, rahmetini dilerim. Akra yayıncılarına teşekkür ediyorum. Bana sizinle konuşma şerefini, fırsatını verdikleri için. Allah'a hamdü senalar olsun. Bu sohbetimde sizlere sevgili Peygamberimiz, başımızın tacı Efendimiz, Sultanlar Sultanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek sözlerinden bazılarının hem Arapça metnini okuyarak hem de açıklamasını yaparak dinimizle ilgili bazı bilgileri sunmak istiyorum. Birinci hadisi şerif, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri İmran İbni Husayn radıyallahu anh'ın bize rivayet ettiğine göre bir hadisi şerifinde buyurmuş ki inne efdale ibadillahi yevmel kıyame el hammadun, yani kıyamet gününde bu dünya bitip ahiret alemi başladığı zaman kıyamet gününde Allah'ın yanında, huzurunda insanların, kulların en faziletlisi, en üstünü, en yükseği kimler olacak? El-hammadun, çok hamd eden kullar olacak. Hamd etmek, Allahu Teala Hazretlerinin bize verdiği nimetleri, imkanları, lütufları, ihsanları düşünerek ona şükür duygusu dolu olarak onu övmek, ona methü senada bulunmak demek olduğu için hepimizin vazifesi. Elhamdülillah Kur'an-ı Kerim'imiz de hamd ile başlıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyor. Onun için Osmanlı şairlerimizden birisi şöyle bir güzel söz söylemiş, şiir söylemiş, Namık Kemal olsa gerek, diyor ki yok iştikayı cevri felekten nisabımız, serlevhasında hamd ile başlar kitabımız. Yani biz feleğin bize karşı çıkardığı çeşitli üzüntülerden, efendim cevrü cefadan, hayatta karşılaştığımız sıkıntılardan şikayet etmeyiz. Çünkü bizim kitabımız hamd ile başlıyor diyor. Güzel bir şey. Tabii biz Müslümanlar sadece nimetlere karşı değil, hayatımızın her anında sonsuz minnet duyduğumuz Yaradanımız Rabbimize karşı hamd duygusu içindeyiz. Zengin de olsak, fakir de olsak, karnımız aç da olsa, tok da olsa, her halde elhamdülillahi ala külli hal diyoruz. Her halimize hamdolsun diyoruz. Çünkü Allah-u Teala Hazretlerinin nimetlerini saymakla bitiremeyiz, tüketemeyiz ve tabii iyi bir kul olarak, Allah'ı seven, Allah'ın sevdiği bir kul olarak onun kaderine de rızamız vardır, takdirine efendim bağlılığımız vardır, teslimiyetimiz vardır. Zaten İslam teslim olmak demek oluyor.
Allahu Teala Hazretleri ne takdir etmişse hikmeti vardır, sebebi vardır, faydası vardır. Müslüman iki çeşit kazanç ile devamlı sevap kazanma durumundadır. Birisi Allahu Teala Hazretlerinin kendisine verdiği nimetleri düşünür, şükreder, hamd eder, hem nimeti artar hem sevap kazanır. Birisi de dünya hayatında Allah'ın kendisine imtihan olarak yazmış olduğu, kaderin cilvesi olarak yazmış olduğu çeşitli durumlar karşısında da gene Allah'a olan bağlılığını, sevgisini, saygısını hiç zelzeleye uğratmaz, hiç fütur getirmez, yine hamd eder. Her halde, her durumda Allahu Teala Hazretlerine hamd eder. Eğer bu duygular ile dolabilmişse işimiz, bu kadar güzel duygularla tam teslimiyet ve her halde Allahu Teala Hazretlerine vefa ve onu sevmek, ona bağlılığını hissetmek, neylerse güzel eylediğini anlayabilmek duygusu ile doluysak, yani hamd edici, çok hamd edici bir kul durumuna gelmişsek, bu çok güzel bir şey, güzel bir gösterge, güzel bir işaret. Çünkü Allahu Teala Hazretlerinin indinde, kıyamet gününde insanların en faziletlisi, derecesi en yüksek olanları hamd edici kullar olacak. Çok hamd edici kullar olacak. Hamd etmeyi adeta kendisine iş edinmiş, meslek edinmiş kullar olacak. Çünkü Arapçada hammad, yani hamid kelimesi de var Arapçada. Hamd eden demek. Normal. Hamd eden. Hamid. Ama hammad, hamd etmeyi çok yapan, yani adeta mübalağa ismi fail sigasıyla mübalağalı bir şekilde daima hamdü senalar eden demek oluyor. O bakımdan biz de kendimizi böyle Allah'ın en faziletli kulu olmaya doğru gitmek için her halükarda, hayatımızın her anında Allah'a hamd etmeye alıştırmalıyız. O güzel duygunun içine kendimizi sokmaya çalışmalıyız. Dünyanın bize hayatın cilveleri olarak sergilediği her hadisenin karşısında aynı ihlaslı, Allah'a bağlı, mert ve vefalı kullar olarak hamd duygusunu taşımalıyız. Allah hakikaten eğer nimetlerini saymaya çalışsak bitiremeyiz. Çok hamd borcumuz vardır. Ayet-i Kerime de bunu bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. İnnallâhe legafurur rahim. Yani Allahu Teala Hazretlerinin nimetlerini saymaya çalışsak bitiremeyiz, mümkün değil. Allahu Teala Hazretleri çok mağfiret edicidir, çok rahmet sahibidir, kullarına çok lütuflarda bulunuyor. Yani bir gözümüzün nimetini bütün dünya hayatı boyunca işlediğimiz ibadetleri terazinin bir kefesine koysalar şu görme nimetimizi karşılamaz. Bu kadar yaptığımız namazlar, kıldığımız namazlar veya yaptığımız hayırlar, verdiğimiz sadakalar, haçlar vesaire ancak bir göz nimetini bile karşılayamaz.
Daha bunun yanında nice nice nimetler var. Tabii en büyük nimet de Müslüman olmamız, hidayet üzere olmamız, Allah'ın sevdiği yolda olmamız, sevdiği bir kul olma pozisyonunda bulunmamız. Allah bizi bu güzel pozisyondan, bu güzel durumdan ayırmasın. Ne mutlu bizlere ki Müslüman ecdadımızdan, anne babamızdan bir asaletli iman geleneğiyle gelmişiz. Şu anda Müslümanız. İnşallah bundan sonra da İslam hem ülkemizde hem dünyanın her yerinde hakim olsun, yayılsın. İnsanların hepsi bu güzel duyguları tanısınlar. Hepsi yaradanlarına karşı hamd duygusu içinde olsunlar. Ancak o zaman dünya üzerindeki arzu ettiğimiz hakiki sulh-u salah ve felah tahakkuk edecektir. Tabii bunu candan temenni ediyoruz. Kendimizi de her halde, her durumda, yani bize göre, başkalarına göre ölçüldüğü zaman, uzaktan bakıldığı zaman kötü bile görünen durumlarda Allah'a hamd etme duygusu içinde alıştırmaya, içinde bulunmaya, alıştırmaya çalışacağız. O güzel büyük şairin İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretlerinin dediği gibi biz de etrafımıza baktığı zaman Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler duygusu içine geleceğiz. Bu bir irfan işaretidir. İrfanın, arifliğin, marifetullah'ın yüksek bir derecesidir. Allah bizi kendisine çok hamd edici kullarından eylesin. Ahirette mertebesi en yüksek olanlardan eylesin. Aziz ve sevgili dinleyenlerim,